Savaşı bıraktılar.
Zafer şarkıları söylüyorlar.
Kazandılar.
Neyi kazandılar?
Yani ne bileyim ben savaşı.
Kim kazandı?
Yenilmeyenler.
Kimler yenilmedi?
Savaşı kazananlar.
Bak ben de tam böyle düşünmüştüm.
Evet, biraz akıl var kafanda. Yani çok yok ama biraz var.
Peki yenilenler ne yapıyor şimdi?
Ya ölmüşlerdir ya da ağlıyorlardır.
Niye ağlıyorlar?
Of, haksız oldukları için.
Neden haksızlar?
Yenildiler. Demek ki haksızlarmış.
Peki kazananlar?
Onlar haklıymış.
Ya iki taraf da kazanamasaydı o zaman ne olacaktı?
O zaman berabere kalırlardı, böyle beyaz bayrak sallarlardı.
Ne olurdu o zaman? Ne olurdu?
İşte o zaman öfkeden kudururlardı.
Ay. Neyse şimdilik rahatsız, tehlike yok. Of.
Artık korkma.
Korkan sensin. Tir tir titriyordun demin.
Senin kadar titremiyordum.
Ben senin kadar korkmadım.